Küstüm. Oynamıyorum. Üstü başa bak. Leş gibisin anneciğim bugün. Günaydın. Leş gibi bir günden herkese günaydın. Ne yapıyorsun? Uyumadın ve uyutmadın anneciğim. Gerçi sen sonradan iki kere uyudun da. Ben uyumadım anneciğim. Ne yapacağım bunu? Havuzda uyurum artık yine. Yüzerken uyursam. Ne yapacak? Sevgilim, her şeyim, dünyam. Biz bugün havuza mı gideceğiz? Anatolia havuzlara mı gidecek? Pıp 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 pıp. 1, 2, 3, 4, 5 bezelye. 1, 2, 3, 4, 5 bezelye. Hepsini de birer kere sıkayım. Bunları yiyebilir miyim anneciğim? Angels. Yiyebilir mi anne onları? Sevgilim. Uykum var. Karnım aç. Ama şu yataktan çıkasım yok. Gece 1'de uyudu. 6.30'da kalktı hanımefendi. O saat bu saattir uyanığım. Uyumaya çalışırım ama ne çare yok. Kızım niye oynatıyorsun bunları? Bunları yensin mi istiyorsun? Dur yiyeyim. Aa, bal var burada. Ay bal var bunlarda. Bunlarda bal varmış. Atmaz mısın tekme telefona? Şşş, artist. Oh boy.
Hold the bottle.
Did it help?
Hold the bottle. Hold the bottle.
No, I moved it too.
Hold the bottle. You, she said.
Bubble girls.
Bubble baby.
Bubble baby. <laughs> Angel cakes.
I'm swimming.
Anneciğim.
I got a little swimming.
Sen sularda ne yapıyorsun sevgili?
Swimmer.
Keyfin yerinde mi? Oo.
Uh-oh. Uh-oh. Boo, boo, boo.
Çüp çüp çüp.
Boo, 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 boo.
Are you a little fishy?
I am. I'm a mermaid.
Are you a little fishy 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 mermaid? Deniz kızı olmuş benim sevgilim. Deniz kızı olmuş benim tombişim.
I'm a little princess mermaid. Oh, splashy.
<laughs>
I'm splashy. Oh, wanna go splash mommy?
Anneciğim.
Should we splash mommy? <gasps> Let's splash mommy.
<laughs> Aunt Loretta is being bad to mommy.
Let's splash mommy.
<laughs> That's what, see, that's what happens when you upset her mama.
Oh, oh, oh.
<laughs>
She goes, no, do not splash
Don't to not to my mama.
Not splash my mommy.
<laughs> Loretta teyze üstüme su atınca Anatolia. Tabii ki bana su attığı için değil, oyuncağı elinden alındığı için. I don't think she cares about me. I think she just wants the... What do you call that thing?
The green thing, yeah.
The tube.
Tube, yeah.
The tube.
Yep, she couldn't care less about her mama.
<laughs> No, she said,
My lovely child. She doesn't even care that I'm not there. Suyun içinde olmayışım bile Anatolia'nın umurunda değil şu an gördüğünüz gibi. Ama şimdi kendisine katılacağım.
Welcome to my world. <laughs>
<laughs> Ama şimdi katılacağım kendisine. Su muhteşem görünüyor.
The dad and brother live in Kansas.
Selam. Allah'ım havuzdan sonra da ayrı bir <laughs> bombayım. Peki ya sen?
Are they going to come to the wedding?
Dünya.
I know the dad is, and I don't know the brother.
Sevdin mi yüzmeyi?
They haven't fallen out?
Sevdin mi yüzmeyi anneciğim? Güzel miydi?
They get along sometimes.
No.
Güzel miydi dünya?
You take it out.
God, you nosy.
Suratında hala güneş kremi.
Hey, you got to know these
You don't need to know nothing.
Akıllı pıtı.
Surely.
Is he going to attend?
I'm a concerned aunt.
No. Why, is there a falling out? What kind of question is that?
Dünya. Dünya. Dünya.
Hey, just be glad she's asking questions now and not like at the event.
Dünya. Dünya.
So why isn't your brother here?
O nasıl güzel bir ağız. Anne. Hadi söyle. Anne. Kız gene başladı tükürmeye.
Oh, yeah.
Anne de hadi. Anne dersen çok sevineceğim anatolia.
We got to make sure these things are kosher.
Anatolia çabuk anne de.
Gotta make sure you don't kosher.
Anne. Anne.
You don't want it to roll over into your party.
Anne.
In case he does come.
Anne.
And your sister's turning 21.
Yapma bana anne diyeceksin. Anne çabuk.
Are you ready
Anneciğim.
for the blitz?
Söylemek istemiyor musun? Dünya güzelim.
So I do laundry, pack, and
Yumuşacık yanaklım. Söylemek istemiyorum. Dalgalı.
Buying a motorcycle, you
Dalga. Dalların arasında ayrı bir güzelsin.
I know what?
O ağız çok güzel bir ağız
motorcycle.
Motorcycle.
ya.
Well, he got his car.
Bir kere öpebilir miyim?
He wants a motorcycle, doesn't he?
Madem çok güzel.
No, that's Danielle.
Öpme. Öpmeyeyim mi? Tamam.
Danielle, that ain't a husband yet. Not either, even not even a 'Cause I was just there.
Gargaraya başladık.
And I asked him too.
Çok güzelsin. Yeter artık.
Because I said, oh, did Sylvia
Kamerayı görünce hemen başladı şarkılara.
wedding get to, what was that? And I said, oh, does Ashley's wedding give you an idea? And she said, no. No.
Angels.
Yeah, get mad at rich people. Because I said I want to be rich.
Give me that beard.
<laughs> So do I.
So get mad at rich people.
<laughs>
Yeah, get mad at them. What are you getting mad at?
Probably Jerry.
Why are you getting mad?
Angels. Oh.
We got.
Oh, not even.
Oh, sinek. Yüzüme sinek geliyordu.
Ah. Yeah, you look like Charlie. Yeah, you do.
She looks like Charlie, you think?
Yeah.
Not me.
No.
Charlie'ye benziyormuş Anatolia.
Ow. Ooh, ow.
Hadi oradan.
You bite now hard.
<laughs>
Why?
That's why we don't let her put our fingers in our mouth.
Bu kız herkesin, evet.
No, she's not.
She's getting teeth.
You should see how she's Paul's hair.
Why do you bite?
Really pulling my She's getting teeth.
No, you need a teether. Do you have a teether thing for her?
No.
Why would she bring one?
What?
<laughs>
<laughs>
She's just fine.
Viral. The viral that.
She's just
Give her some beer.
She needs something to but teeth on though.
fine. What do you want me to do? Bring the whole house here?
Yeah, playpen, everything, huh?
I don't think so.
You tell her. You
She's teething bad
Next time
tell her you bring what you
right now.
come to pick
want.
Here.
me up and gather the stuff.
Hi, baby. Hi, baby.
No, she had one of those last night.
How long did Aunt Loretta had to wait for me to bring everything together? I'm telling you, we went home like at 10:30 last night. I didn't have time to get ready.
I know. A car takes a long time to buy, huh?
<sighs> We were there like 6 hours.
Did you test drive?
Yeah.
Everything or just one?
<laughs> You would, and test driving, you would think we wouldn't <laughs> knock the door. <laughs> Yeah, we did test drive.
Good. It's
Oh, what are you trying to say?
Hello. She says hello.
What are you trying to say?
Hi.
Such a good girl. Anneciğim.
Ah.
Anneciğim.
It was the first thing I asked them.
Oh.
Herkesin kucağında gidip böyle uslu uslu oturuyor benim
Is that going to be big enough, you know?
Yeah.
sevgilim. <laughs> So now you want the third baby.
When they were looking at them. And Charlie says, yeah, I know
Who's that?
Do you guys want one more?
No.
so-and-so, he's got one of those.
This is my third baby.
I can fit in real
<laughs> İki
This
good, you know.
tane oğlu var Philip'in.
is my third baby.
Dedim üçüncü çocuğu istiyor musunuz?
I don't have to have another one.
İstemiyorum, bu benim üçüncü çocuğum diyor.
Oh, you want a little girl.
Come on, a girl, why not?
<laughs> Good luck.
No.
<laughs> İstemiyorlarmış üçüncü çocuğu.
Mm-mm. I don't want the two I have sometimes. <laughs>
<laughs>
Şu anki iki taneyi bile istemiyorum bazen diyor. <laughs>
You're so bad. Phil, that is not I know how that feels, trust me.
Al.
Oh, off the record.
<laughs> Yep, you said it too late.
Oh, off the record, everybody. Off the record. Oh, well. It's okay. Go viral with it.
Angel.
Yeah.
This is the sweet girl right here. Yeah.
Oh.
That's the sweet girl. Yeah, yeah, yeah. You're the sweet one.
Söyle anneciğim.
Derek said he's not going to have it anymore.
Söyle. Gittiğimiz misafirlikte bile vazgeçmeyiz.
Because he doesn't get it, he doesn't get to play poker.
Neydi o? Kendi kendimize beslenmekten de.
Yeah, well.
Baby led weaning'den. O kadar harikayız de.
He's too busy,
Söyle.
Yeah, being a horse.
Şu an kayısısını yiyor anneciğim.
you know.
Şu an kayısısını yiyor sevgilim. Annesinin prensesi kayısı yiyor.
Well, thank God it ain't here.
Oh, I didn't care.
Güzel mi anneciğim?
Huh?
It didn't matter. I was just
Tatlı mı?
Well, it matters to me because they
Tatlı mı?
about doing their own stuff, and it was like,
Çocuk havuzu burada.
Yeah, she does.
okay.
Çocuk havuzuna giren yok.
That's the thing about I try not to bring her, but you know.
<laughs> Burada normal havuz. Şu zımbırtı creepy diyorlar buna.
She heard we were going to get ice cream, so she
Cidden de adı yani uygun. Görünce, şu
She's a
that's why she honestly came.
sahneyi görünce Paranormal Activity'yi hatırlayan var mı?
secret fatty at heart.
Paranormal Activity'nin ilk filmi San Diego'da çekilmişti.
You should have seen Dad last night. He was eating.
Hatırlatırım. Biz eve geldik. Çantaları boşalttım. Bir tane böyle poşet gibi bir şey götürmüştüm. Onun içinde işte ıslak havlularımız, şuyumuz buyumuz vardı. Sonra hepsini yatağın üstüne döktüm, ayırdım. Anatolia'nınkileri, bizimkileri, nemlileri falan filan her neyse. Ve çantadan bunları çıkardım.
It won't work.
Bugün, no it won't. Bugün havuza giderken tüm bu kozmetikleri yanıma almıştım.
İçlerinden kullandıklarımı göstereceğim size. Anatolia için Babyganics'in bu mineral bazlı güneş kremini kullanıyoruz. 50 koruma faktörlü ve güzel bir krem bu. Çok yoğun olur sanmıştım ben aslında. Acaba sprey mi alsam diye düşünüyordum. Fakat bildiğiniz köpük gibi yapısı. Köpükten biraz daha kalınca yani güzel yayılıyor. Böyle beyazlık bırakıyor ki çocukta beyazlık bırakması olayını seviyorum ben. En azından hani böyle ne bileyim yoğun koruma varmış gibi falan hissettiriyor garip bir şekilde bana. Suya da dayanıklı. Anatolia için bunu aldım. Kendim için kıyaslamak için gösteriyorum. Clarins'in bu UV Plus Anti-Pollution olanını aldım. Bu da 50 koruma faktörü. Normalde ben bu kadar yüksek koruma faktörü kullanmıyorum. Yani 30 civarı benim işimi görüyor aslında. Ama yüz için bunu kullandım bugün ve bu gerçekten çok güzel bir güneş koruma kremi. Bunu La Roche-Posay ile kıyaslayabilirim 50 koruma faktörlüsüyle. La Roche-Posay'in bu benim ikinci kutum. Birincisini Türkiye'deyken kullanıyordum ve gerçekten memnundum. Formülünü mü değiştirdiler, ne yaptılar bilmiyorum. Bu yavru bembeyaz bırakıyor benim suratımı. Ve istemiyorum yani böyle hayalet gibi geziyorum. Beyaz bırakması dışında yapısıyla ilgili vesaire bir sorunum yok. Hani siz denizdeyken, havuzdayken bu beyazlık olayını dert etmiyorsanız apayrı ama günlük kullanım için bu beyazlık olayını sevmiyorum. Bugün bunu kullandım. Bunu ikinci kullanışım bu arada. Bir kere de sizin önünüzde kullanmıştım hatta ilk defa. Bu güzel bir güneş kremi. Ben memnun kaldım. Bence La Roche-Posay'dan daha güzel. Onun dışında vücudum için Banana Boat Sport bunu kullandım. 30 koruma faktörlü buz gibi bir his veriyor. Sprey kullanmayı seviyorum. Aynısının büyük boy olanı vardı. İkisini de yanımda götürmüştüm ama bunu kullanmadım. Bu işimi gördü. Brighella maskesinin durulanmayan <laughs> saç bakım kremini getirmiştim yanımda. Normalde havuzdan çıktıktan sonra bu tarz şeyleri seviyorum ama ne yalan söyleyeyim bugün kullanmadım götürmeme rağmen. Gene havuzdan çıktıktan sonra duş alırsam eğer çok aşırı gergin hissediyorum vücudumu. O yüzden bu 100% Pure'un Rose Body kremini getirmiştim yanımda. Aslında bu çok bayıldığım bir losyon diye bir kere deneyip şey yapmıştım ama vücut losyonu olarak bu vardı. Bir de şimdi birazdan göstereceğim bir tane vardı. Hem ben kullanırım hem de evdekiler kullanır diye düşündüm. Kayınvalidem kullandı. <laughs> Ben kullanmadım. Çünkü duş almadım. Duşumu şimdi alacağım. Duştan sonra kullanırım muhtemelen. Bu Curel'in Ultra Healing iyileştirici özelliği olan çok kuru ciltler için olanı da yanıma aldım. Bunu da kullanmadım. <laughs> Yalnız bunun yapısı diğer güllü olandan daha güzel bence. Güllü olanın yapısı biraz yapışkan gibi, çok bayılmamıştım. Daha sonra yine Anatolia için Mustela'nın bu Hydra bebesini aldım. Anatolia'ya sürdüm biraz bunu. Bacaklarına, dirseklerine falan sürdüm. Anatolia losyon olayından çok hoşlanmıyor banyodan sonra ya bu arada. Yani bu şey neredeyse ağzına kadar dolu, çok ağladığı için geçmişti özellikle. Bıraktık. Öyle duştan sonra bir şey kullanmıyorum yani nemlendirici namına. Bugün bundan biraz sürdük. Ve dudaklarım için de evden çıkmadan Kenzoki'nin bu dudak balmını, lip balmını sürmüştüm. Şu an hatta tekrar süresim geldi. Çünkü neden olmasın. Sizi görmüyorsunuz ama süreceğim şimdi. Ve Evet efendim, ısırıyorum. Kusura bakmayın, kırış kırış çarşafların üstünde göstermem ama dediğim gibi her şeyi yatağın üstüne atmıştım. Yani bunların hepsini yanıma alıp 1, 2, 3, 4, 5 tanesini kullandım. Yes. Vallahi saati 10 ettik sonunda Anatolia'yı uyuttum. Yatırdım. Sıra bende. Videoları yükleyeceğim. Ondan sonra bayılacağım ve uyuyacağım. Yorucu bir gündü. Saçlarım hala ıslak. Keyifli bir gündü bizim için. Havuza girdik. Anatolia geçen seferki kadar keyif almadı havuzdan bu sefer. Belki içerliği yoktu. Sonradan geldi diye çalışıyordu çünkü. Ama onun dışında benim için keyifli bir gündü. Çok pardon, başladım yine esnemelere. Kayınvalidemle olsun, Loretta teyzeyle, Richard amcayla, Philip'le vakit geçirmek keyifliydi. Sanırım bizden bugün bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın ve cumartesi çalışıyorum. Yarın işe gitmeden bir makyaj videosu çekmeye çalışacağım. Bakalım şartlar el verirse. Böyle sanırım birkaç tane sorunuz vardı ama şu an hem çok uykum var, soruları hatırlamıyorum. Hem de yarına bir daha bakarım tam neydi diye onlara cevap vereceğim. Şimdi bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.